Anne anne.
Efendim Elif, ne oldu anneciğim?
Biz abimle acıktık.
Tamam anneciğim, yalnız evde ekmek yok, baban ara gelirken alsın.
Pizza istiyoruz biz, pizza.
Biz de, evet pizza istiyoruz.
Ya ne pizzası, evde yemek yaparım, yemek yersiniz. Anneciğim baban ara da ekmek alsın gelirken.
Pizza istiyoruz.
Bana pizza yiyoruz.
Bak ya, pizza diye tutturdular. Elif Sinem hayır pizza falan yok.
He.
Ne oldu?
Anne yemek sitesinde indirim varmış, lütfen alalım.
Egemen istiyor musun pizza?
Evet, pizza istiyoruz.
Tamam, sen nasıl istiyorsun pizzanı?
Karışık.
Tamam Elif Sinem sen nasıl istiyorsun?
Bir tane söyledim, karışık.
Karışık. İkinize bir tane yeter mi? Tamam o zaman.
Yeter ya bir tane.
Elif Sinemciğim adresimizi biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam, adresi de gir. Tamam, otomatik ödeme yap.
Diyor ki şu an hazırlanıyor, yola çıktı.
Ne çabuk Elif Sinem, görüyor musun Egemen ne kadar hızlıymış buranın yemek servisi böyle ya.
Kesin şöyle bir şey olmuştur anne. Kesin hazırlanmıştır, pişip gelecek.
Bence de anneciğim çok hızlılarmış. Neyse ben şimdi gidiyorum. Kapı çalınca ben kapıyı açarım. Siz sakın açmayın, tamam mı kapıyı? Egemen, Elif. Bak yabancı gelecek, sizin açmanız yasak. Ben gelir açarım kapıyı. Allah pizza gelecekmiş ya. Bana da verirler mi acaba? Hmm, canım çekti.
Veririz bücür.
Aa teşekkür ederim Elif Sinem. Sucukları benim ona göre ha.
Tamam, ben sucuklarını yemiyorum. Gel buraya bakalım.
Kopernik pizzası. Ay duyduğuma göre Elif Sinem de Antalya'ya taşınmış. Elif Sinem'i çok özlemiştim. Pizzacıda işe girdim ama umarım bu pizza siparişi Elif Sinem'indir. Ona sürpriz yapacağım. Hadi bakalım Elif Sinem'e pizzasını götürelim. Ay. Hadi bakalım zile basalım, sürpriz başlasın. Hadi aç kız Elif kapıyı. Ah geldi geldi çocuklar, pizza geldi. Pizzamız geldi. Aa Bonus sen nereden çıktın? Buranın pizzacısı oh, benim. Elif, Elif Sinem'i çok özledim, ona pizzayı ben getirdim. Şansa bak, benim çalıştığım yerden sipariş verdi Elif Sinem. Ben de hemen getirdim. E- Elif Sinem pizzan geldi. Hadi gel bakalım pizzayı birlikte yiyeceğiz. Aa ne münasebet ya, sen niye yiyeceksin? Sen niye içeri girdin ayrıca, davet etmedim ki ben. Şu pizzanın güzelliğine bak, ben nasıl giderim ya. Ay düşürdüm. <gasps> Ne yapıyorsun Bonus? Mahvettin pizzayı. Yok yok bir şey olmaz, o kapalı paket. Hadi gel Elif Sinem gel gel. Sana sarılayım, seni çok özledim ya. Gel kız bir tane öpeyim, sarılayım gel.
Öyle olmaz bak.
Ay kız pizzayı beraber ye. Aa, Elif pizza düştü. Ya siz ne yapıyorsunuz ya?
Bak bak öyle olmaz.
Elif, Elif anneciğim yapma. Yapma. Bir dakika ya, bu nasıl pizza böyle ya? Kaçma, getir bakayım buraya bonus. Getir bakayım. Elif Sinem şu pizzayı al gel. Elif Sinem pizzayı al gel anneciğim. Ver bakayım şu pizzayı bana. Ya niye böyle yapıyorsunuz ya? Ben sizi çok özledim. Birlikte pizza yiyeceğiz.
Anne.
Bir dakika, bu nasıl pizza böyle ya?
Jelibon.
Jelibon mu? Ya biz acıktık, sen bize şeker mi getirdin? Elif Sinem dur anneciğim, olmaz, ben iade edeceğim, al şu siparişi. Elif Sinem getir şu kutusunu.
Yiyelim.
Hayır Elif olmaz anneciğim. Bak ya.
Elif Sinem olmaz anneciğim, o şekerlemelerle olmaz, çok zararlı. Bonus niye doğru düzgün pizza getirmedin ya? Elif Sinem fırlatıp durma, ben onu iade edeceğim Elif. Ver kız, istemiyor musunuz? Onun hepsi benim o zaman, getir. Ödemesini de siz yaptınız zaten, ben yiyeceğim. Ya bonus aşk olsun ama ya, böyle şey mi olur?
Anne ben bunu çok sevdim. Abimle birlikte yeriz ama bonusu atlatmalıyız.
Anneciğim bir dakika, hayır.
Dur.
Bonus falan atlatmayacağız. O pizzayı ver, iade edeceğim ben. O şekerler çok zarar.
Asansöre kilitleyeceğiz.
Elif olmaz. Hadi gitsin o iş yerine gitsin, götürsün pizzayı.
Hayır, asansöre kilitleyeceğiz.
Anneciğim aç karnına bak ya.
Bonus gerek bakalım.
Bonus. Aa geçmiş içeri oturmuş, şuna bak. Bonus ne yapıyorsun sen? Biz sana teklif ettik mi içeriye buyur diyor. Çok ayıp değil mi ya? Ben de yiyeceğim sizinle.
Yok gel bonus bekle. Gel asansör.
Elif nereye götürüyorsun Elif?
Asansörümüz var evde.
Ay burada PlayStation var.
Oy.
Egemen iki el atalım mı ya? Dur kız Elif gel beraber atalım ya da Egemen telefonla oynuyor. Elif ne yapıyorsun sen çeke çeke?
Asansörümüz var. Gel bak içeri.
Elif sen asansöre mi kilitleyeceksin onu? Bonus hadi geç, Elif Sinem seni bir yere götürecekmiş. Hadi yürü bakayım.
Gel bakalım.
Elif bak burada asansörümüz var. Biz seni ne yapalım biliyor musun? Üst kata gönderelim. Sen üst kattan bir tane peçete al da gel, birlikte yiyeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım.
Kapa kapıyı orada.
Bas kapat. Orada bir tane kilit tuşu var, ona da bas. Kapattık. Elif Sinem bonusu kilitledin resmen. Kız asansöre kapandı, kilitlendi. Aç anneciğim aç. Korktu galiba, bir şey falan olur bak. Ya çok korktum ya, siz beni niye buraya kilitlediniz ya? Elif getir şunu. Tamam bonus gel ya. Elif Sinem, Elif. Eyvah ikisi bir gitti şimdi de. Ne yapacağım ben bunlarla? Elif Sinem. Kendini de kilitledi şaşkın kız. Egemen, Egemen, Egemen. Egemen bonus ve Elif asansöre kilitlendi, yardım etmen lazım. Ya şu getirdiği pizzaya bakar mısın ya? Aç karnına bu yenir mi Egemen? Bu jelibon komple ya. Elif dur kız bırak beni. <laughs> Aha, çıktılar. Elif çıkardın mı anneciğim asansörden? Bu kız beni kilitliyor asansöre. Al şu kızı başımdan.
Gel.
Elif tamam anneciğim rahat bırak Elif.
Ben sana bir şey göstereceğim.
Tamam. Elif Sinem tamam anneciğim dur. O da dursun sen de dur. Oturun yiyin ya. Bu ne böyle iyice kargaşa çıktı. Ben bu pizzayı hiç beğenmedim ayrıca şekerlemelerle dolu. Egemen sen yiyecek misin bundan? Yiyeceğim. Ya bonus bu nasıl pizza? Biz senden pizza istedik. Böyle pizza mı olur ya? Ay burada da M and M şekerleri varmış. Bunları da ben yiyeceğim. Tamam sen onları ye o zaman. Elif açma, ben onu iade edeceğim. Anneciğim karın doyurmaz o. Ver şunu Elif Sinem. Egemen bakar mısın bonus ne getirmiş pizza diye jelibon getirmiş. Getir kız buraya, sen açmayı bilmiyorsun, ben açayım gel. Tamam ben yemeyeceğim, gel ben senin şekerlerini yiyeceğim. Elif Sinem ver şunu kendi açsın anneciğim, getir. Aç bakalım. Elif ne yapıyorsun? Düşürdü. Ay düşürdü, görüyor musun Elif? <gasps> Gel bak bak şu arka tarafta açma yeri var. Şaşkın sen bilmiyorsun. Dur neredeydi o ya? Yok burada değil. Burada.
Aa, ben de açamadım ya. Bunu nasıl yapmışlar böyle, açamıyorum. Elif Sinem git anneciğim mutfakta makasla. Getirdiğim pizzaya bak Allah aşkına. Ben ne yapayım, bunu verdiler, ben de onu getirdim. Sen pizzacıda çalıştığından emin misin? Hmm, şekerler vardı bir sürü, pizza şeklinde de vardı bir sürü. Ben pizzacı zannettim orayı. Şaşkın seni. Elif Sinem de pizzacı diye şekerciden mi sipariş vermiş ya? Şuna bak, bir de tuttu bonus getirdi. Şekerleri verir misin? Sen izin aldın mı bunları alırken? Elif açtın mı anneciğim? Bakalım gerçekten şekerlemeler oyuncak mı yoksa gerçek mi? Elif Sinem bu ne? Ha, muz şeklinde yumuş yumuş. Egemen sen de ister misin? Bak jelibon şeklinde. Elif anneciğim. Hii, hep döküldü görüyor musun? Şaşkın. Böyle pizza mı olur ya? Egemen al bakayım gerçekten. Şunun tadına bak bakayım güzel miymiş? Ya pizza istedik, şu gelene bakın Allah aşkına. Aa o ne Elif? Makarna var üzerinde. Spagetti makarna. Egemen şuna bak. Kocaman spagetti makarna. Al bakayım sen de şundan ye. Al bakalım. Yalnız bunlar karın doyurmaz. Ne yapıyorsun bonus? Hep döküldü ya, buralara girdi ya. Ben bunları yemem. Bunlar kötü, Elif yesin bunları. <laughs> Elif Sinem ne diyor bu? İyi bari bak döküldü diye yemedi. Çak. Onu boşu boşuna asansöre kilitledin. Yalnız bu olmaz böyle. Bakar mısın bir de gerçekten pizza kutusuna koyup üzerine pizza yazmışlar. Şuna bak, Egemen de yiyor ya. Elif Sinem kızım gerçek pizza siparişi vermemiz lazım. Bununla olmaz. Tamam bu kadar aç karnına yediğin tamam. Yeter bu kadar. Egemen ver onu, karnınızı doyurduktan sonra yersiniz. Egemen verir misin? Aa ya siz ne yapıyorsunuz? Karnımız aç dediniz. Aç karnınıza şeker mi yenir? Ver şunu. Elis, Egemen ver bak, üzerindekilere bakacağım. Tamam ver. Ver ver üzerindekilere bakacağım. Bunlar neymiş? Çilek şeklinde var. Ayıcık şeklinde var. Spagetti. Bu ne bu? Aa şuna bak. Pizza şeklinde var. Ben yanlış mı gördüm? Pizza dilimi şeklinde de var. Elif Sinem bak görüyor musun? Pizza dilimi şeklinde. Bonus ne yapıyor ya? Ya bu benim olsun mu? Ben gidiyorum ödeme olarak bunu alıyorum. Hii, Egemen ne diyor bu ödeme olarak olur mu? Saçmalama. Sen onun karşılığında bize neredeyse sınırsız pizza vermen lazım. Tamam ben getiririm sınırsız pizza falan ne istiyorsanız ama bu benim olsun, ben gideceğim şimdi. Egemen oyun konsolunu alıyor anneciğim, müdahale etmeyecek misin? Bak kaçtı gitti. Hii, kaçtı gitti Egemen, aldı götürdü konsolu, söktü götürdü resmen ya. Şuna bak, bir tane şeker pizza karşılığında gitti. Bir de sen otomatik ödeme yaptın değil mi Elif? Ödeme de gitti. Konsol da gitti. Elimizde de bu kaldı. Ne yapacağız biz bu bonusla?